Her zaman başörtüye saldırdığınız halde seçim kampanyasında milleti aldatmak için aldınız yanınıza bir iki tane başörtülü kızımızı veya kadınımızı, onlara rozet taktınız. Bak işte biz de başörtülülerden yanayız dediniz. Ama yalan. Sahtekarlık yapıyorsunuz. Hadi gel. Ne dedik seçim öncesi? Anayasa yapalım. Ve bu anayasada başörtüsü konusunu masaya yatıralım, bunu çıkaralım. Bak şimdi gene söylüyorum. Eğer dürüstseniz, samimiyseniz yeni yasama döneminde başörtü meselesini anayasayla teminat altına alın. Ama dürüst olmazsanız sadece grup toplantısı salonunda değil, 780 bin kilometre karelik vatan toprağında sizi milletimize bangır bangır anlatacağım.